Şimdi bu ay kan içinde kalmış, kıyamam, her yeri uyuz bir köpeğimiz var.
Kaşınmaktan. Ah.
Her yeri kan içinde ve çok zayıf. Onu şimdi tedavi için şu ilaçlardan vereceğiz ki iyileştireceğiz onu.
Guest.
Bir hafta sonra bir daha gel. Gel bebeğim bak. Gel. Mama ile kandıracağız inşallah çünkü yemesi zor. Gel bebeğim sen. Gel.
Çok koyma da baba, ıslak koymayız.
Ben iyileştireceğim seni. Bak ne kadar zayıf. Tamam tamam. Heh, buna kızıyor. Heh.
Baba onu içeri alalım.
Alalım.
Tamam.
Bunu alalım. Baba kabını verir misin?
Ver.
Bunun hepsini vermeyeyim. Karıştırayım içinde hapla.
Şey haplarla.
Ha.
Kabı ver önünde.
Dur bakayım. Tamam tamam tamam.
Dikkat et ısırmasın.
Isırmaz o yemek yediyeli. Dur bebeğim, vereceğiz.
Şimdi şu hapla karıştıralım.
Tamam Efe sana da vereceğim.
Heh. Koy kızım.
Guest'e de ayır. Tamam.
Ay!
Koy babacığım.
Şunu
Şimdi dur, içine sıkıştıracağım mamanın, dur.
Sonra elini yıkarsın.
Yıkarım yıkarım dur.
şuraya sıkıştırsana.
Tamam, birincisi şu. Şunu da.
Bir de oraya ver. Tamam. Siz hasta değilsiniz.
Tamam.
Yazık o hasta.
Tamam.
Sana ne oluyor be yıkandı yeni? He? Gel bebeğim.
İnşallah yer.
Her yeri kan içinde. Bak gel bebeğim.
Ay kıyamam.
Hı.
Şunu da, bunu yemiyor baba, Guest'e versene onu.
Gelse bakın, gelsin tipe bakın. Yemiyor.
He?
Ayıkladı.
Ayıkladı hapı. Dur bakayım bitirsin de. Üstüne mama kokusu sinince belki yer.
Yedi.
7.
İkisi de gitti mi baba?
Bakacağım şimdi, kontrol edeceğim.
Bağırma Efe dur.
Efe çok acıdı.
Yaralarına bak, kıyamam. Her yeri uyuz içinde ve bunu hep kovuyorlar, biliyor musunuz?
Gel.
Yazık ya.
Kovuyorlar.
Getirsene baba biraz daha koyayım ona.
Dur dur biraz daha koy. Bir kontrol.
Ay çok.
Çok aç. Sen hepsini koy ona.
Evet o yesin.
Efe'nin var nasıl?
Efe yemesin.
Heh, gel. İrfan ablamızın yolladığı Almanya'dan mamalar bu garibime nasip oldu.
Çok kanamış ya. Bu kadar kanamıyordu.
Evet baba ya.
Ay örümceğe bakın.
Dikkat et, o zehirli. Sarı kız o.
Bakın.
Uzak dur.
Üstünde mi?
Hayır burada.
Hayır hayır.
Hani?
Şunun içine girdi.
Kırmızı, kıpkırmızı.
Gel.
Guest olacak. Guest gelecek mi içeri?
Hayır kavga çıkar. Gelmez.
Bir dik. Pis, pis, pis.
Efe bak şurada maman var.
Hah. Ay ağzında da var yazık yaralar.
Onun kanamıyordu normalde yaraları.
Şimdi bir hafta sonra bugün tarihini çok kötü olmuş ya. Bir hafta sonra.
Ya uyuz ya, kaşıya kaşıya kendini kanatmıştır.
Yazık kıyamam. Bak şimdi o ilaç öyle.
Daha kuru mama getireyim mi?
Getir yazık akarnı aç. Hey.
Aa Guest karşı bahçeye gitti.
Hı.
Gel.
Var, ilacı yedi. Gel bebeğim. Gel. Hah, ilacı yemiş. Tamam. Hı. Bakın Fevziye Hanım ayakları kan içinde, buraları, arka ayakları. Bakın şu kulağı, tamam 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 bakayım.
Bana da
Buraları falan çok kötü durumda uyuz. Gel bebeğim.
su da getireyim ben ona.
Bak şurada bir su kabı var babacığım getir onu.
Şu mu?
Heh, onu koy, temiz su.
Hep şey,
Hey. Bu böyle işte arkadaşlar. Bütün yaralı aç hayvanlar bizim kapımızın önüne geliyor. Kapanma günleri var şu an biliyorsunuz pandemiden dolayı. Bugün kapanma günlerinde pazartesi. Bu garibi hep görüyorduk. Bugün ilaçlamak nasip oldu.
Acaba bu ona olur mu?
O küp içinde kızım.
Temizlerdik de küçük gelir büyük ihtimalle.
Efe bak görüyor musun, yazık hasta. Sen ona değmedi yazık, sana da bulaşır sonra.
Bak.
Hı. Hı, gel.
Efe acıttın.
Bak görüyor musun nasıl olmuş yazık zavallı ya. O kadar zayıf ki. Bak kendi yaralarını kendi ağzıyla şey yapıyor. Ayaklarına bak. Bak her yer uyuz. Tamam bebeğim tamam.
Babacığım suyu da var. Temiz yıkadım ben bunu.
Bak.
Keşke ona tasma taksak da millet hoş kış demese.
Hı. Hı. Gel. Gel. Mama. Bak yazık. Gel gel.
Ama gel boş ver.
Hı.
Çok kanatmış orasını.
Şşt.
Gel oğlum. Bu ne?
Gel. Al. Al bakalım. Ağzında ağzı falan kulakları çok kötü olmuş, çenesinin altı. Baksana buraları. Burası. Al. Al bakalım. Hı. Hı. Yazık, kıyamam. Al. Al bebeğim. Tamam doydu, çok yedi.
Su da içse keşke.
Tam olsun.
Baba.
Evet baba azıcık o açık olan yaralara yapsana.
Çok açık olanlara.
Gel bakalım. Al.
Acı belki de. Heh, aynen.
Batikon yakmaz, bir şey olmaz.
Bak görüyor musun? İyilik yaptığımı biliyor, bir şey yapmıyor.
Evet, ısırmasın diye korkuyorum.
Isırmaz batikon yakmaz çünkü.
Hı. Hı. Bak. Şuralarını yapalım.
Babacığım kalçasındaki çok büyük. Onu da batikon yapsana.
Dur şu ağzının kenarlarında var yazık. Oralarını yalayarak belki. Gel al. Gel bakalım. Gel. İsim koyalım sana ya. Yazık sitedekiler buna ne diyor biliyor musunuz? Uyuz diyorlar. Ama ben iyileştireceğim seni.
Efe dur.
İyileştireceğim seni. Şu, gel ağzını.
Dur Efe hayır.
Ay burası cılk yara olmuş.
Evet işte oralarını dur getirdim.
Getir kızım biraz patikon koy.
Gel.
Hı.
Gel aşkım. Korkuyorum da ısıracağım diye ama.
Merhaba, bu da görüyorsunuz sahibi ölen kedi. Sarman, Saruman. Hı.
Baksana ya, çok kötü olmuş burası.
Hı. Dur. Dur. Tamam.
Gel aşkım sen gel.
Getir biraz.
Dur yanağına basacağım ben şimdi. Gel bebeğim. Gel, kıyamam sana. Her yerin yara bere için. Dur. Dur bakalım. Hoppa. Evet.
Efe lütfen.
Tamam. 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 Hı.
Yarın.
Bitirmeyin de Tevfik ablaya da
Abi ne olmuş köpeğe?
Uyuz olmuş.
Uyuz olmuş.
Çocuklar.
Abi çok yaklaşma.
Bunu gördüğünüz zaman su mama verin ha. Korkmayın.
Tekir. Çok az kaldı bu yapsın.
Ha.
Senin yavruların bak nerelerde geziyor.
Yavrusu mu var onun bir de?
Tekir'in var.
Erkek o.
Erkek o.
Kedinin mi?
Ha, onun yavruları var daha.
Hı.
Abi orası yara mı olmuş onun?
Ha, uyuz olmuş yazık.
Bize de geliyor arada.
Evet evet.
Seviyorsunuz mu siz köpekleri?
Çok sevecen hayvanı. Abi benim de vardı köpeğim. Bunların zaten köpekleri var.
Tamam tamam bebeğim.
Benim var zaten orada.
Hı, Efe de burada. Oo, bütün çocuklar toplandı.
Baba duydun mu? Saruman'ın yavruları varmış bak.
Aa.
Sarı.
Aa, Melis geldi bak.
Abi bu ne bizim köpek? Bak. Gel. Abla Efe Efe. Gel.
Ha bak Efe'nin adaşı burada bak Efe.
El salla Efe, ünlü oldun.
Hı. Dur dur kulağına, dur ağzına.
Yalıyor orası.
Bunda da var birazcık kaldı.
Ver.
Ne olmuş? Kanıyor falan.
Tamam bebeğim tamam.
Uyuz oldu gözünü seveyim ya.
Dur.
Bulaşıcı mı? Hayır.
Yok size bulaşmaz da diğer hayvanlara bulaşır.
Köpeklerde olan bir hastalık.
Yani çocuklar gördüğünüzde kovalamayın, yazık.
Benim dedem üstüne su atıyor.
Kovalamayın.
Ana!
Yapmasın günah.
Ne istiyor? Hadi bakalım.
Abi o GoPro mu?
Evet. Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Abi.
Abi bisikletle geziyor.
Abi.
Senin ismin ne? Gözlerine bakayım.
İnsanlar.
Nisanur maşallah.
Abi abi.
Araba geliyor çocuklar.
Bu da kardeşi.
Bir köpekler var.
He. Evet hadi kenara, araba geliyor. Hadi bakalım.
Guest gel.
Abi ben eve geçiyorum.
Abi bir yerde mi yayınlayacaksınız siz bunu?
Evet YouTube kanalımız var bizim. Ver Patini ismi. Ver Patini.
Abi benim de reklamımı yapar mısın?
Reklamını ne yapayım?
Benim de YouTube kanalım var.
Ege Eren de bizi izliyor. Bakın arkadaşlar. Ege elini kaldır.
Benim YouTube kanalım da var.
Senin YouTube kanalın ne?
Evet. Efe Eren.
Abi Hero 9 mu?
Efe Eren.
Hı.
Senin?
Benim Emir.
Senin?
Oyun yok.
Benim yok ben.
Senin?
Benim de yok.
Senin harrypotter.com.
<laughs> Yok benim.
<laughs> Hadi bakalım çocuklar.
Emir'in gözlere bak, Leonardo DiCaprio.
Hangisi Emir?
Emir.
Dur Emir gel bir dakika bakayım.
Emir yakışıklı
Dur.
Emir yakışıklı.
Vay, hepsi yakışıklı ya bunların.
Ramazan Emir mi?
Hepsi yakışıklı. Baksana sen Poyraz'ın saate bakayım.
Poyraz Superman değil miydi ya?
Aferin. Poyraz Süpermen'de kostümü. Ya sen ne istiyorsun be? Tamam hadi. Hadi bakalım. Bay bay. Çocuklar hayvanları su verin.
Ünlü oldum. Kaç abone bu?
Mama verin. Kaç abone? 21 bin abonemiz var.
Abi kanalın adı neydi?
Ver patini. Böyle köpeğe dersin ya ver patini diye, unutma. YouTube'da. Hadi bakalım. Bay bay. <laughs> Hı.
Ben olacağım.
Ol sen de hadi bakalım. <laughs> Hey. Saruman. Saruman.